Arkadaşlar şimdi kapı için boru seçmeye geldik. Bu boruyu büktürtüp kapı yapmaya çalışacağım. İnşallah olur. Şimdi arkadaşlar sizi Yusuf Bey ile tanıştıracağım. Yusuf Bey, Maslak Oto Sanayi'nin medarı iftiharlarındandır.
Merhaba.
Kendini bu işe ve bu sektöre adamış değerli bir insandı. Şimdi size Ami için kendi yorumlarını söyleyecek. Yusuf, nasıl buldun Ami'yi?
Güzel. Şehir için çok iyi. Şehir içi için. Koltukları biraz rahatsıza benziyor buradan bakınca. Bir de jant lastiği değiştirmek lazım. 14 CMS 40 koyacaksın. Jinyu lastik.
Performans jant mı?
Niye o normal cevher metal sanayi lastiklerle.
Peki basacak mıyız yerlere?
Tabii ki de yayları kesilecek.
Yeni yay mı alacağız, kesecek miyiz?
Kesilecek, kesilecek. Buna yay nereden bulacağız?
Peki Tofaş mı bu mu?
İçten yanmalı hep daha iyi.
Kaç Tofaş parası bu? Öyle düşün. 10 lira.
5-6.
He?
5-6 tane Şahin parası.
5 tane Şahin alırsın. O zaman sen Şahin'i tercih edersin.
Evet.
Ha?
Tabii ki de. Üstüyle de bir yaparsın o Şahin'i, mükemmel olur.
Ne yaparsın?
Bir yaparsın çok iyi olur.
<laughs>
Bak mükemmel olur.
Arkadaşlar yani Eyüp Usta biz burada röportaj yaparken şaheser yarattı. Ve kendi bile şaşkın, kolay oldu diyor. Kolay oldu demeyelim. Burada bu işi belki sen bir saatte taktın ama bir saat artı 40 yıl var burada.
Burada ne olacak? Sente mi olacak?
Senin yorumunu alabilir miyim abi?
Plaka mı olacak?
Tabii canım.
<laughs>
Tabii.
Arkadaşa katılıyorum. Şu arkadaşa.
Arkadaşım hangisine, buna mı?
Buna katılıyorum.
Buraya ne gel? Ortasında ne olacak?
Ortasına şey yazacağız. Instagram adresini yazacağız senin Yusuf.
Oo çok iyi.
Ne Instagram adresin?
Ne ezbere bilmiyorum ki ama.
Ne yazsın sen söyle, ne yazalım?
Oo. Sen de söyle.
Nazar etme ne olur olur mu?
Hatıran yeter.
Hadi olur bak.
Hatıran. Arkadaşlar Yusuf buraya hatıran yeter yazmamızı istedi.
Ortası harbiden bir şey olacak mı? Boş mu kalacak?
Ortası boş kalacak canım.
Euro NCAP testlerinden geçiremez.
Ha?
Euro NCAP testinden sıçar.
Tabii buna böyle yüklenmiyorsunuz, tamam mı?
Eyüp abi duydun mu? Euro NCAP testinden <laughs> geçiremezsin diyor.
Hemen ki.
Bu araba değil ki Yusuf.
Olsun, kaza yapmıyor mu? Bunda duvara vurunca vurmamış mı oluyorsun?
Vurmayacağız bunu duvara.
Bak bak. Öf.
Of, perçin makinesine bak be. İki duvarın birbirine perçin makinesi mi?
Ben şok oldum zaten yani buradan.
Şu an var ya, çeyiz sandığı açıldı, söyleyeyim sana.
Yani şimdi isim vermeyeyim. Sanayide yetkili bir abimiz şu makineyi sadece kutusundan 1000 liraya çıkarır. Ve şöyle der yani, sana 1000 lira der.
Ya sana 1000 lira ya.
Sen 1000 lira at yeter.
1000 lira at yeter.
Öyle diyor ya.
1000 lira at yeter ya.
Nazar değdi.
Olur öyle, olur öyle. Yuvarlak ya. Kavratabiliriz inşallah. Olmadı argonla.
Sen şimdi o zaman abi şu an diş hekimi gibisin. İmplant mı çakıyoruz?
Tabii tabii.
DT Eyüp Karakaya. Diş hekimi.
Şimdi iki tane eksiğimiz var.
Arkadaşlar şimdi yani kapımız olduğu yetmiyor. Bir de üzerine kapı ayarı yapacakmışız.
Kapıların üzerinden gergileri söküp buna takalım. Buradan böyle alıp başını gitmesin kapı.
Olur.
Birinin başkasının arabasına falan çarpar.
Hani rüzgar böyle itebilir.
Doğru diyorsun Eyüp abi.
Rüzgar ittiğinde açılmaz. Ama bence problem yok. Kaynak yapıldığı zaman büyük ihtimalle çekecek onu ve bu sürtme ortadan kalkacak. Ha, kalkmadı. Gel kafama at kapıyı.
Peki hakkını helal edecek misin bana? Düğün öncesi böyle bir iş.
Onu yengene soracağım. <laughs> Akşam nikahım var, uğraştırmayın kardeşim beni. Yok, işi gösteriyorsunuz, dayanamıyorum da. Tamam, buyurun.
Allah. Oo, kol dayama da güzel oldu.
Çok iyi değil mi? Ayarlamış mıyım güzel? <laughs>
Cincik gibi, cincik.
Cıncık. <laughs> Ben beğendim.
Cincik.
Hı?
Arkadaşlar yukarıdaki şeyi görüyorsunuz.
Kılavuz.
Kılavuzu. Yani Citroen böylesini yapamazdı bence. <laughs> Ama sakın böyle bir şey için Eyüp abinin kapısını çalmayın. Gerçekten kapıdan kovar sizi. Ben senelerin delisi olduğum için bana ikna oldu.
Şimdi şunu çıkarayım. <laughs> Köyümüzün delisi.
<laughs> Çünkü biliyor yani yapmasa 6 ay daha başının etini yiyeceğim.
<laughs> Ben beğendim. Güzel.
Sen beğendin, ben bayıldım.
İşini görün. Senin beklentini karşılar yani.
Peki bir şey diyeceğim. Ben bugün bunu yaptırana kadar böyle de gidebilirim ki.
Senden bir şey rica edeceğim.
Aha.
Bundan iki tane daha bana yaptıracaksın.
Tamam.
Tamam.
Söz.
Heh, tamam.
Bakalım. Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz bugün yaptırdığımız demir kapı hangi renge boyanacağına karar verene kadar önce bir astar atacağız paslanmasın diye.
Aynı zamanda video çekiyor.
O yüzden boyacıya geldik. O astar atacak. O sırada ben de bu yeni kaplattığımız devileri, şimdi bakın demiştim size, kumaşı göstermiştim seçerken. Şimdi yerine oturtacağım.
Var mı bunun?
Yok, o kadar. Bagajı yok. Arkadaşlar gördünüz. Biraz yumruklayarak takıyorum. Ama klipsleri öyle, yapacak bir şey yok. Bence ben buradaki oku yanlış anladım. Bu bence arkaya gelecek. Öne koyunca hem beni uğraştırdı hem de olmadı. Oh. Arkadaşlar haftaya şimdi boya yapılacak. Ama haftaya boya yapılana kadar demirin de rengi seçilmediği için demir paslanmasın diye şu an bir astar uygulaması yapıyoruz paslanmaması için. Sonrasında zaten haftaya kendi renklerine boyanacaklar. Gördüğünüz gibi <laughs> Amimizi parçaladılar. Boya için komple ön takım, arka takım. Zaten ön tamponla arka tamponu biliyorsunuz, kalıpları aynı. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parça ama çift çift gibi hesaplarsak toplamda 3 çift parçamız var. Şu an internette ya da genel olarak bilgiler arasında Ami'nin bu halinin resmi ya da videosu yok. O yüzden size içini anlatmak istiyorum. Normalde elektrikli bir motor değilmiş. Büyük arabaların, büyük ticarilerin ya da kamyon gibi arabaların şarj dinamosuymuş. Şarj dinamosundan Citroen burada motor üretmiş. Kayışla gücünü aktarıyor. Benim aklımda bir soru vardı. Arabanın frenleri güzel tutuyordu. Yani bastığınız zaman böyle öne de hafif esneyerek zamp gibi tutan bir frenleri vardı. İçini açtığımız zaman görüyoruz ki ön iki lastiğinde de Önler disk fren var. Burada da zaten disklerin hidroliğini görüyoruz. Şimdi bir de ön takımlara bakalım isterseniz. Arabamızın ön takımı zaten içinden kullanırken de farkına varıyorduk rahatlığından dolayı. Salıncakları, amortisörleri, şuradan amortisörleri de çok net görebilirsiniz zaten. Amortisörleri, salıncakları gerçekten bir normal bir binek arabanın ön takımıyla aynı. O yüzden arabanın konforu, tümseklerden geçişleri, özellikle aks aralığı az olan Smart gibi, Ami gibi, Yoyo gibi ufak arabaların aks aralıklarından dolayı tümseye aynı anda çıkıp inmesinden dolayı çok sarsıntı olurdu. Gerçekten bu amortisörleri ve salıncakları sayesinde Ami'nin tümsek performansı bana sorarsanız çok iyi. Gördüğünüz gibi burada bir de siyah profilli kısımlar var. Hem burada farlarını ve kornayı bu profillerin üzerine oturtmuşlar ayak yaparak. Hem de bunların özelliği burada göreceksiniz zaten, burada kesikler atmışlar. Yeni arabalar artık Euro NCAP'ten dolayı kaza anında kırılmaya ve bükülmeye odaklanıyor. Bunun da sebebi de içerideki yolcuya, içerideki sürücüye çok fazla zarar gelmesin diye araba aslında kendini feda ediyor. Bükülerek ve kırılarak darbeyi emmeye çalışıyor. O yüzden de burada da Citroen'de buradan bu profillere kesikler atarak ufak bir darbe anında ya da büyük bir kaza anında Allah korusun bunların kesikler sayesinde direkt bükülmesini, burkulmasını sağlıyor demirlerin ve bu sayede içerideki yolcu daha az hasar almasına yardımcı oluyor. Şimdi arabanın arkasını size göstermek için güneş de geldiği için daha net görün diye arabayı tersine çevirdim. Arka taraf biraz daha ön tarafa göre sade. Az ekipman var. İki tane de bağımsız salıncağımız ve yine arka tarafta da bağımsız süspansiyonlarımız mevcut. Arka frenler ön frenlerin aksine disk fren değil kampana. Ön tarafta normal farlarımız varken aynı boyutta, aynı delikte stop lambalarımız var. Yani tek farkı öndekiler beyaz ışık yapan mercek, arkalarda kırmızı ışık veren stop lambası. Şimdi arkada bir tane ufak akümüz var. Exide marka, Made in China yazıyor. Zaten başka bir şey beklemezdik bu fiyat koşullarında. Büyük ihtimal bu akü sayesinde arabanın sinyalleri, farları, USB gibi kısımları çalıştırıyor. Geri kalanlar ise arka duvarında zaten bir sürü soket göreceksiniz. Arabanın pilleri arabanın alt kısmında. Orada da bağlantıları var. Yani arabayı şarj ettiğimiz zaman kabloları oradan pillere bağlanıyor. Ve tüm piller şu arkada gördüğümüz siyah demirin arkasında. Şurada bir haznemiz var. Bu haznemiz zaten içeriden de gözüküyor doldurmak için. Silecek suyu doldurma alanı. Yani komik bir yerde bir silecek suyunu doldurmak için bile buradan içerideki sistemi açarak içeriye anca öyle su doldurabiliyorsunuz. Yani kolay bir araba değil. Burada herhangi bir sıkıntı olsa komple dış arka tamponu, ya bu arka tampon ama Ami için arka tampon demek arabanın tamamı demek.
Numune boyamız boyandı. Ben de beğendim. Bu renge boyayacağız tüm arabayı inşallah. Kısmetse. Şöyle tutayım. Arkadaşlar şu çamurluğun içinden gri renk gözüktüğü için şimdi oralara da biraz yeşil renginden atacağız. Çünkü Ami'de davlumbaz yok. Davlumbaz olmadığı için lastiğin içinden direkt plastiğin içi gözüküyor. O yüzden gözüken yerlerine de yeşil olarak boyayacağız. Geliyor mu bir şey? Geliyor mu bir şey?
Hava tutuyorum ki toz kalmaması lazım.
Ha. Şimdi ana arka parçamızı takıyoruz. Boyadan sonra. Nasıl söktüğümüzü bildiğimiz için montajı da yapmak açıkçası ustalar için kolay oldu. Çünkü kendileri söktü. Belki başka bir ustaya söktüğü parça olarak gidirsem daha zor olurdu. Ama kendileri söktükleri için kendileri de rahatlıkla topluyorlar şu an.
Citroen amblemi takılacak. Sonrasında da plaka takılacak. Ayrıyetten de şurada şöyle parmağımla gösterdiğim böyle şöyle U gibi düşündüğünüz yerlere de parçası gelecek. Onları takacağız. Ondan sonra tekrar bitmiş haliyle bakacağız. Bugün büyük gün. Bugün amimiz boyandı. Güzel bir yeşil seçmiştik zaten. Şimdi onları bugün montaj günü. Montajdan sonra bir kapımız kalacak. Kapımızı da elektrostatiğe bıraktık biliyorsunuz. Kapımızı elektrostatikçiden aldıktan sonra buraya takacağız. Sonrasında da şimdi zaten ön parçalarını da takacağım. Onları da göreceğiz. Artık sona geldik. Boyadan sonra yapacağımız bir şey yok. Sadece Fransa'dan sipariş ettiğimiz parçaları bekleyeceğiz. O parçalar geldikten sonra da spoiler ve ön ızgara parçamız, ana parçamız. Onlardan sonra araba bitmiş olacak. Sonraki videolarda tekrardan beraber aktivitelerde görüşeceğiz.